Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Hmm, şey ne yapacağız? Aa, şey yapacağız. Hmm, bugünkü Galatasaray Samsunspor maçını yapacağız. E, futbolla. Şu açılsın, ben geliyorum. Şu açılsın. Evet arkadaşlar, şey burada güncelleme olduğu için bir dakika, ben güncelleyip geliyorum. Gene keseceğim. Güncelleme olduğunu söylemek istedim. Evet. Geri geldim. Hemen alalım. Takımıza Neymar Junior katıldı. Takımımıza Neymar Junior katıldı. Acaba kaçlık? Kadrom bu şekilde. Vini arıyorum. Vini. Gizli forvet. Bakalım oynar mı burada? Evet. Bir tane daha. İki tane Neymar olduğu için böyle değiştireceğiz. Niye yetmiş dört oynuyor burada? Bizi forvet oynatmadığımız için. Evet. Oyuncu rolleri. Bizi forvet. seksen yedi oynuyor ama Icardi da seksen dokuz oynuyor. Icardi burada seksen dokuz oynuyor. seksen bir ne? Bizi forvet değil. Forvet. Santrafor ay. Ne yapacağım şimdi? Ben bunu burada da oynatamam. Nerede oynatacağım? Neyse, şu an hiç içe girmeyeceğim. Hemen direkt maçımızı yapalım. Galatasaray Samsunspor maçımızı biz yapalım. Bu neymiş bakalım. Ha, bu da Brezilya Ligi falan filan. Ee, bakın gördüğünüz gibi Fransa Ligi silinmiş. Gerçekten buna üzüldüm bu arada. Bazı ligler daha silinmiş. Evet, kayıtta mı? Evet, kayıttaymış. Ben Galatasaray'ı seçiyorum. Galatasaraylı olduğum için. Karşıya da, karşıya da Samsun'u seçmek istiyorum. Karşıya Samsunspor'u seçeceğim zaten de. Aha, Samsunspor zaten girdi. Niye Zaha Santrafor'da? Hayır. Icardi. Sağ kanatta mı? Yok. Ziyech. Bakalım inşallah şey yoktur bu arada. Bir dakika. Şöyle alayım. Bakan bu yok. Evet, çok güzel. Bakan bu. Bakan bunun olmaması gerekiyor. Bakan bu gitti çünkü. Evet, sol bek. Ah, Sacha Boey. Sacha Boey yok ki. Ama Sacha Boey'un gitmesine üzüldüm. Ondan dolayı Sacha Boey'u oynatacağız. Oynatacağım ben Sacha Boey'u. Sol. Kim çeksem sol zaten. Şey kalsın.
Uzakman. Cedric Bakambu hala duruyor. Buradan e-futbol. Ay. Konami'ye sesleniyorum buradan. Konami. Konami. Sacha Boey gitti. Sonra efendim. Bakambu gitti. Angelino gitti. Bu değişik, değişiklikleri yapın artık. Hemen yapalım. Maç açılsın, ben geliyorum. Yine kes. Aa, açıldı ama maç.
Well, a very good evening to you wherever you are.
Tam kesecekken maç açıldı, Allah Allah.
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening, a night that is absolutely ideal for a game of football.
Bir ortam alacağız bu maçı. Gerçekten kaç kaç biter?
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
Tahminlerinizi yoruma bekliyorum.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
Yazın yorumlara. Kaç kaç biter?
Mauro Icardi!
Hayır. Icardi hayır. Nasıl ya, onu da oradan çeviremez. Bu arada arkadaşlar <laughs> kadroda kimler var onu bir öğren.
Well, the ball's gone astray. It's a pretty loose pass.
Kadroda kimler var acaba onu bilmiyorum. İşte aa, Okan Kocuk.
And now they can clear their lines.
Okan Kocuk ve Taylan Antalyalı. Galatasaraylılar. Galatasaray, eski Galatasaraylılar. Ay, eski Galatasaraylı oyuncular işte.
Antalyali. Oh, some tackle that.
Antalya Ali. Antalya Ali. Buradan İngilizce spiker indirdim.
Looking to break out here.
Türkçe spiker olmadığı için.
Whistle's gone, that's a foul.
Türkçe spiker belki olur. İndiririm. Bir bakacağım.
Well, that looks like a final warning. Still no card.
Ne ya? Hakem geldi. Benim işte. Aa, bu kim? Kaan. Bir türlü rahat ede. Tamam. Bastırmayı.
Solid defending, refused to be outmuscled.
Kerem.
Let's Ziyech. If they want to counter, they could do with more speed.
Kerem.
Back into the middle.
Yine Mauro Icardi.
Icardi.
<sighs>
And that's the end of that. It all started well enough.
I think that's offside. Yes, it is.
Ama arkadaşlar P S P'de böyle bir sürü oyunlarım, yani P S P derken yani P S P, P S P Gold uygulamasını bilenler bilir. Normal P S P değil, benim P S P Gold ama P S P'yi de bilen bilir yani, uygulama var yani mobilde bir tane uygulama. Bilen bilir yani işte.
Ziyech.
Bilen bilir. Onlar üstünden video o, onların videosunu çekeyim mi diyorum.
Over to the left. Shapes to shoot!
Size sordum o arada gol.
Oh, Galatasaray!
Kerem Demirbay. Kerem Demirbay.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
Şey arkadaşlar biz neyse konuşmaya devam edelim. PES iki bin on üç, PES iki bin on dört var.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-eight minutes is number eight, Kerem Demirbay.
Evet, PES iki bin on üç, PES iki bin on dört var. Bu arada PES iki bin on üçü daha kurmadım. PES iki bin on dördü kurdum. Ama PES iki bin on dörtte bir değişiklik yaptım. PES iki bin, PES iki bin on dörtte yani ben
So we have our breakthrough. Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
benim ileride büyüdüğümde futbolcu olmayı düşündüğüm için YouTube bırakacağım abi, ne yapalım, bu YouTube'u çok sürmeyecek.
Just eases him off the ball.
Bunu söylüyorum.
Excellent challenge there, uncompromising.
Yani YouTube'u yani YouTube bırakmam belki, bilmiyorum. O zaman belki YouTube bırakmam ama futbolcu olursam o zaman inşallah olursam futbolcu.
Torreira, played out to the right. Ziyech in acres of space out wide. Mertens, that's a chance!
YouTube'u bırak bırakmam. O zaman kanalda tabii daha iyi yerlere gider.
It's in! And they're at it again in double quick time.
Şey falan yaparım.
Terrific goal, what a super sharp finish.
Orada transfer haberleri olur falan filan, gerçek mi falan diye soruyorsunuz. Ama ileride arkadaşlar ben daha yaşı çok değil.
Galatasaray get themselves a two-goal cushion.
Belki o zaman
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
belki düşünsene gözlükten video çekiyorsun. Gö- gözlüğü alıyorsun, oradan oyun oynayıp video çekiyorsun.
Oh, it's beyond the defence.
Mesela ileride bir şey, aha Icardi.
And he's searching through. Big chance.
Abi Icardi.
Must try a shot. Oh, wonderful effort all by himself.
<sighs> Arkadaşlar yani FIFA iki bin on dörtte ileride futbolcu olunca ismini is, takma ismi ne yapacağımı söylemek istemiyorum.
I just hope he won't let the failure to score affect him. With the ability he has, he can reproduce.
O zaman görürsünüz işte, eğer P S P, P S P oyunlarını görmek istiyorsanız PES iki bin on üç, PES iki bin on dört falan filan. Nasıl indirildiği kanalımda var bu arada PES iki bin on üç ama iki bin on dördü yok.
And it's Ziyech. Looking for options for movement. And Icardi!
P S P ile alakalı.
And the follow-up!
P S Ne? Off.
And he's straight offside.
Maç bu arada çok güzel ya. Uf, bir değişiklik yapalım bence. Bekleyelim. Bir de beklesek mi? İlk yarı bitiyor. Anladım, bu nasıl bir yorgunluk ya? Oğlum bunlar niye bu kadar fazla yorulmuş? Ne oldu? İki dakikada ne oldu size? Durun ya. Arkadaşlar dur. İlk dakika bir bitsin de.
There will be three minutes added time.
Ay, ilk yarı bir bitsin de ikinci yarıda bir değişiklik yaparız.
Now it's Kilic.
Ne?
There's the whistle for half-time. Any opinion you'd like to express on the first half?
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but don't hold me to it.
Galatasaray gol arkadaşlar. Kesinlikle yorumlarda sen büyüyünce nasıl futbolcu olacaksın?
Galatasaray ahead two nil, and they are looking good.
Oğlum şimdi niye bu böyle oldu?
Displayed on the screen.
Ha, dinlediler ya. Çıkaracağım ya. Dur. Çıkarsam, kimi çıkarırsam. Hmm, kim kötü oynadı? Kerem'in golü var. Kimi çıkarabilirim? Kazım'da golü var. Mertens'in offside'den golü var. Ziyech asisti var değil mi galiba? Bir dakika bakmam lazım. Bakamıyorum evet. Önemli anları bakalım. Atılan şut Icardi bir bakalım dur. Önemli onlara bir bakalım, ona göre çıkaracağım adam. Icardi'nin şutu. Bu arada seri kesinlikle yüzde yüz yiyeceğiz. Üst ses. Gol atan Kerem, Dem Kerem Demirbay asist yok evet. Asist var orada ya. Asist göstermemiş ama asist bak. Asist orada biri yap. Kerem yapıyor galiba. Asist Dries Mertens yapmış. Şimdi çıkarsam. Kerem atak bölgesinde daha oyuna sokmak istiyorum ama Icardi'nin golü var. Mertens'in asisti var. Kerem'in asisti var. Mertens'in asisti yok ama Mertens'in asisti var. Mertens'in bir tane asisti var. Bir tane de offside'dan golü var ama offside işte. Ziyech'in hiçbir şey yok ama Ziyech'i oyunda tutmak istiyorum. Evet, şu değişikliği yapmak istiyorum. Geçen maç oynamış işte. Şimdi de oynar. Ne, ne olacak yani? Şimdi oynayamayacak mı? Şimdi oynayamayacak mı arkadaşlar?
Substitution for Galatasaray, number eight, Kerem Demirbay.
And we're underway again.
Coming on the field is number fourteen,
Orada siz şeyi de göremiyorsunuz değil mi?
Oh, he's bustling through here.
Bak, onu ayarlayalım. Onu ayarladık.
Big chop, Mauro Icardi!
Ya.
And for a moment, time stood still.
Ya ama aşağı mı koysam? O zaman hangi tuşa bak? O zaman çok zor basarım tuşlara. Ah, burada kalsın ya. S S S S S S S S üç tane S var. Y P S oğlum, Y P S.
Now it's Mertens.
Y P S ama S S S üç tane S koymuşlar.
Good spot, he's seen the run.
Lan Y P S.
Icardi finds himself offside.
Yılport Samsunspor. Y P S olması lazım. Yılport Samsunspor çünkü.
Galatasaray do appear to have made a half-time change.
Bu arkadaşlar bugün bir sürü video çekeceğim.
Well, I'm assuming that this is going to end up as a tactical change, Peter.
Evet, ben niye bunu söyledim? Günde bugün üç tane video gelecek.
Ah, again, the flag's up.
Ha, iki tane video gelecek yani. Bir bu, bir bu gelecek. Bir de bir tane daha video gelecek. Bir tane daha video gelecek. Öyle arkadaşlar, üç tane video gelecek yani. İkiye indirdim ama bir daha üçe çıkardım. Çünkü aklıma bir video daha geldi.
Well, that pass isn't the best.
Evet.
Take.
Hey. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha.
And it's Icardi. And that could set him on his way. Attempt to
Kerem, hadi Kerem.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
go! A real chance and a real let-off.
Nasıl ya?
Well, I think a little eagerness just got the better of him.
Kerem onu atayım be.
He may have been thinking about back page headlines there.
Kerem onu atardın ya. Hala. Onu kendimi çok kaptırdım.
Ziyech shifted upfield.
Ve ya hayır hayır hayır, no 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 no.
Well played. That has snuffed out the danger.
Icardi. Kardeşim hayırdır sen? Hayırdır. Bir dakika, Kerem gelsin lütfen. Kerem olsun o kayan kişi.
In the end, they found themselves penned in, nowhere to go.
Lucas Torreira. Kerem.
Ziyech. That's a nicely measured pass. There really wasn't very much in that, not far away from being a telling final ball.
Galatasaray clearly should have gone for the easier pass. Now they'll have to quickly regroup.
Yok.
And the whistler's gone for a reckless challenge there.
Ne lan?
Well, you might think he got off lightly.
Toku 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 toku.
It is just a verbal warning.
Toku toku toku.
Substitution in progress.
Toku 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 toku. Hı? Sarı kart mı? Şey. Şimdi gelmişti. Şey zannettim. Sarı kart zannettim. İngilizcem çok fazla olmadığı için.
Threads one in.
Ya.
They want to be quick to recover this.
Torreira. Kerem hadi.
And another time!
Ay yeter.
It's loose now and they want to get it back.
Kerem vereceğim seni. At hadi.
Now the finish! Oh, it looked like three nil for sure.
Hadi hadi.
Aktürkoğlu just got a little carried away with himself there.
Tamam anladık.
He knew he could have clinched it.
Çok güzel pozisyon gerçekten. Oğlum Icardi'ye ne olmuş? Icardi ölmüş. Ölmüş Icardi. Bayan Demir oldu. Kerem çık lan. Çık Allah Allah. Çık. Berkan. Berkan kim yerine girer? Berkan girsin. Oraya Berkan girsin. Santrafor'a kim girsin? Halil girsin. Yok, Santrafor Icardi kalsın ama Tete, gir, Tete de girsin hadi ayaksız. Ayaksız biraz oynatalım da. Bak oraya Halil'i de soksak mı? Halil nerede oynatalım? O zaman santrafor adam oyun. Nerede oynatalım ya? Oynatamayacağımız için değişikliktir.
Substitution for Galatasaray, number seven, number
Galatasaray are able now to make their substitution. It's been on the cards for uh, a few moments now.
Tamam uzatma uzatma tamam hadi.
Dries Mertens, number twenty-two, Hakim Ziyech.
Orada size demiyorum. Ben niye size zaten? Boş yere uzatma diyeyim ki.
Now, who's going to be first to this?
Number fifty-three,
Ah Tete.
He'll try from distance.
Ayaksız oynatıyoruz.
number twenty.
A collective sigh of relief from the defence.
Ayaksız oyunu aldık. Keşke Halil'i alsaydık ya. Hiç golü yok. Ya bir Şampiyonlar Ligi'nde var ama o da ay ben. Ay <laughs> atsın hadi bir tane gol atsınlar. Ve kaç kaç biter tahminlerinizi yoruma yazın bu maç yani.
Torreira.
Four added minutes has been indicated.
Bakalım. Hadi.
He's through, now is he in?
Arkadaşlar bu arada
Belts one.
bugün gerçekten bayağı bir video çekeceğim. Bayağı bir videoyu aynı anda atacağım. Evet.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Gördüğünüz gibi böyleymiş. Böyle olmuş.
A decent win via a very competent performance.
Evet, iki sıfır oldu benim şeyime göre.
Without doubt, they were the better side, and the result reflects as much.
Oy, oynadım ama gerçek şeyi tabii ki asla şey yapamayız.
Your final thoughts, Jim?
Kerem Demirbay
Galatasaray simply
Volunteers please
Yıldız.
imposed their strength from start to finish, and
report to the staff room immediately.
Okey, çok güzel, çok güzel gerçekten.
this became as predictable.
Bizim şeyimize göre, benim yaptığım şeye göre yani iki sıfır Galatasaray alırmış. Bakalım. Yani iki sıfır Galatasaray alırmış. Bakalım gerçekten olacak. Bu video da burada bitti yani. Şey yaptık yani. Sonra ettik. Hadi bay bay.